Biz eder değil mi? Hı hı. Bitti mi? Tekliyor mu hala? Hayır. Bana öyle geliyor o zaman. Çıkmadınız mı lan? Ona nasıl sikim takıldım. Am <laughs> senin amın. Bittirseniz ya. No, Yok iyiyim iyiyim gayet, <laughs> iyiyim. gayet iyiyim, gayet iyiyim. Bu <laughs> <laughs> kasa 2000 2000 falan verdi bana. Çok vermedi. Ön kasa mı? Evet öyle veriyor zaten. E, az verdi. Geçen dört dört vermişti bana. Burası neresi? Ya ya. Evet bu binan. E, sakinlik şaka mı? Benim mi? Evet. Sakin olmak şart. Stresliyim aslında. Geçti. Oy, oy.

O da geçti ya. gene ee. ya. Ama bir tanesini hmm. de. ee, Bu değil zaten ya. Diğeri, şimdi. Bak döneceğiz bize çarpmaması lazım. Hayır. Hayır. <laughs> atladı. O da atladı. Hayır ya. Ya amına koyayım. Bunlar nereden çıkma amına koyayım? Nereden çıkıyor bunları ya? ben öğrettim galiba işte. <laughs> video <laughs> Kaldı tabii ki. <laughs> ne Gördü, gördü, gördü bekle. <laughs> gördü, orospu çocuğu gene gördü. Gelecek tabii ki. Kaçarsın, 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 kaçarsın. <laughs> At lan Gördü galiba Gördü Sen gördü. Şey yaptı. Önde önde önde. Yarış. Ananı sik. Ananı Enayi.